Normalde BOOSTCAMP'in farklı her bölgeye göre farklı konseptleri oluyor biliyorsunuz. Burası bir ilk olacak. Sizin için olduğu gibi bizim için de bir ilk. Hatta bisiklet turizmi adına burasının da bir ilki olacak. İlk defa böyle bir organizasyon yapıyoruz. Öncelikle kazasız belasız güzel bir tur olmasını diliyoruz. Diğer Boostcamp'lerden farklı olarak buradaki konseptimiz birazcık daha etrafı görmek. Yine rotalarımız var, hem de zorlu rotalarımız var ama biraz keyfini çıkarmak, performanstan ziyade hem hani sohbetin hem doğanın hem de bu coğrafyanın keyfini çıkararak sürüyor olacağız. Sizin de buna özen göstermenizi rica edeceğiz. Çünkü tekrar tekrar söyleyeceğiz bunu, bizim için bir ilk burada yapıyor olmak. Karşımıza bin bir müstela çıkabiliyor olacak. Ama dediğim gibi bunu bir hoş bir e, tatil ortamında yaşıyor olacağız. Karadeniz'de e, gelmiş olanınız vardır. Ben bu bölgelere keşif sırasında çok geldim. Ekip olarak burayı üç kere ziyaret ettik ve bayağı çalıştık. E, mümkün olduğu kadar en uygun rotaları e, bir loop şeklinde yapacak şekilde tasarlamaya çalıştık. E, bunu yaparken de ne zaman başlayacağımız, nerede yemek yiyeceğimiz, ne yapmayı en iyi şekilde planlarsanız aynı şekilde grup halinde de bunu yapmaya çalışıyor olacağız. Gezerken de e, ziyaret noktalarımız olacak. Buralara kadar gelmişken işte bu kanyonu göreyim, işte bu e, rotadan geçeyim gibi e, alacağınız notların hepsine dahil etmeye çalıştık. Her zamanki kalitemizi tutturmak için elimizden geleni yapacağız. E, şimdi bir takım e, bu organizasyonun e, gerçekleşmesi için gerçekten bize destek veren e, hem belediye başkanımız burada hem de Kalkınma Ajansımız, onlara bir söz vermek istiyoruz müsaadenizle.
E, Safranbolu Belediye Başkanı Yardımcımız burada, e, Halil Bakkal Bey bizlerle beraber.
Evet, merhaba. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin adınıza herkese hoş geldiniz demiş oluyor. E, Safranbolu'ya geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Önce bu rotayı e, Marmaris'ten sonra herhalde anladığım kadarıyla ilk Safranbolu'da gerçekleştireceksiniz. E, şöyle bir ekleme yapayım. Rota zor olabilir ama çok keyifli e, manzaralardan geçeceksiniz. Karadeniz'in özelliği işte ağaçların biraz daha fazla olması münasebetiyle çok keyif alacağınıza inanıyorum. Dediğiniz gibi Safranbolu'ya ilk gelenler, bilemiyorum hani Safranbolu'nun dokusunu beğeniyor musunuz ama ikinci ve üçüncüde tadınızı daha çok çıkaracağınızı düşünüyorum. Ve e, kazasız belasız olmasına ben de çok önem veriyorum ki ikincisi üçüncüsü olsun bundan sonra. İnşallah keyif alırsınız. E, bunu da e, seneler sene devam ettiririz diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum ben de.
Turizm Tanıtım Birim Başkanı Mehmet Çetinkaya bizlerle beraber. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Yardımcı olun bize.
İsmim Mehmet Çetinkaya, ben de Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nda çalışıyorum. Öncelikle biz Kalkınma Ajansı olarak Zonguldak, Karabük, Bartın illerinden sorumluyuz. Dolayısıyla bu bölgenin turizminin geliştirilmesi de bizim e, arzuladığımız şeyler arasında. Böyle bir farklı turizm çeşidini de geliştirmek e, ve sizlerle beraber olmak açıkçası bize, bize mutluluk veriyor. İlk olması hasebiyle inşallah sıkıntılar çıkmaz. Elimizden geldiğince bunları bertaraf etmeye çalıştık. Hem belediyemiz elinden katkı, gelen katkıyı sunmaya çalıştı. Hem Vali Beyimiz bu noktada her türlü tedbirlerde bizlere destek oldu. Ve diğer kurum kuruluşlarımızla birlikte de e, buradaki tüm e, sorunları bertaraf etme noktasında elimizden gelen katkıyı sunmaya çalıştık. İnşallah keyifli ve güzel bir e, etkinlik geçer diye düşünüyorum. Batı Karadeniz zaten doğasıyla, e, kültürüyle oldukça güzel ve keyifli bir yer. Bisikletle bu e, anı da e, güzergah boyunca yaşayarak göreceksiniz diye düşünüyoruz. İnşallah e, herhangi bir sorun çıkmadan keyifli bir şekilde geçirirsiniz. Bugün akşam da Safranbolu'yu kısa bir e, keşif turu e, yapma şansı bulacaksınız. E, Safranbolu'yu da e, bu vesileyle daha iyi yakından tanıyacağınızı düşünüyoruz. Ben tekrardan teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için. Umarım keyifli, güzel, e, hoş bir vakit geçirirsiniz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
E, bu e, sağladığınız tur için de çok teşekkür ederiz. E, bu turun e, bir benzeri aynı zamanda Amasra'da da olacak. Oraya vardığımızda da Amasra'nın bir e, turistik turuna e, katılıyor olacağız. Şimdi her zamanki gibi bir ekibi e, tanıyın istiyorum. E, boosterlarımız, e, Ahmet sen de gelir misin? İlk defa katılanlar için e, söylüyorum. Normalde bizim hız gruplarımız oluyor biliyorsunuz. Dünyanın hiçbir yerinde e, adil bir bisiklet grubunun çıkma olasılığı e, olmuyor. Bunu hep beraber yaşadık. Ben birçok yerde de bunu gördüm. E, herkesin seviyesi farklı. O yüzden özellikle bu turun amacını altını çizerek söylüyorum. Daha keyifle bunu çıkarmak, performanstan öte. Ama illaki bir performans ayrılığı oluyor ve gruplar birkaç e, gruba bölünebiliyor. Barış e, ve Ahmet e, boosterlarımız. Onlar e, grupları e, yöneten arkadaşlarımız olacaklar. Ve e, hızlarda parçalanmalar olduğunda e, mutlaka en önde birisini göreceksiniz, en arkada da birisini göreceksiniz. Aynı zamanda Ömer, e, Ömer burada mı? Evet, Ömer hazırlık, e, tanıyorsunuz Ömer Aytay'ı, o hazırlık peşinde devam ediyor. O da e, boost karımızla beraber, destek aracımızla beraber mutlaka devreye atıyor olacak. E, bu tura özel olarak e, biliyorsunuz sınırlı bir sayı yaptık ki her gün farklı yere transferler oluyor. E, sayımızı daha küçük tuttuk. E, şu andaki WhatsApp grubumuza yarın çıktığımızda herkes canlı konumunu paylaşıyor. Dolayısıyla biz daha da bir hakim oluyoruz. Normal şartlarda biz bunu e, Marmaris ekibi iki yüz elli kişi gruplarda parçalayarak yapıyorduk. E, biz kendi aramızda e, telsiz ve canlı e, konum olarak ayrıca bir grupta zaten haberleşiyor oluyoruz. Ama destek olarak da sizlerin de grupta paylaşmanızı istiyoruz ki her ihtimale karşı bir şey olduğunda daha hızlı müdahale edebilelim diye.
E, bir araç e, herhangi bir teknik arıza yaşadığınızda gruba mesaj atarsanız ki zaten etrafınızda mutlaka bir booster olacaktır. E, sizin e, e, yanınıza gelecek. E, tabii mesafeleri göz önünüze aldığınızda hani o saniye gelmesi mümkün değil. Belki e, bir yere e, destek veriyor olabilir ama mutlaka size ulaşacak. Sadece şuna emin olun ki en arkada mutlaka ya bir araç ya da bir booster vardır. Eğer önünüzde arkanızda kimse görmüyorsanız muhtemelen e, o zincir açılmıştır. Ama siz yine de takip ediliyor olacaksınız. O yüzden e, kafanızda hani ben yalnız kaldım kimse yok gibi bir e, endişe olmasın. E, biz çıkarken de sayıları ki bu hani bizim için operasyon anlamında işin formatı dışında e, çok daha kolay yöneteceğimiz bir e, grup. E, dediğim gibi bu işlemi biz iki yüz elli kişiyle yapıyoruz. Şu anda biz yirmi beş kişilik bir bisiklet grubu içerisindeyiz. Dolayısıyla bizim formatımız da genelde on on iki kişiye bir booster şeklindedir. İki booster'ımız var, e, destek aracımız var. Ayrıca e, biliyorsunuz bir de P T Akademi aramızda e, herhangi bir bu zorlu e, şeyde, e, seni de lütfen alalım. Bence sen kendin söyle çünkü çok ihtiyacımız olacak sana bu parkurlarda. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ee, ismim Gülşah. Ee, P T Akademi olarak size eşlik edeceğiz. Spor fizyoterapistleriyiz. Ee, Furkan Hocam ve Hakan Hocamız burada mı? Ee, fizyoterapi konusunda her türlü danışmanlığı yapabilirsiniz. Eğer herhangi bir ağrınız, sızınız, probleminiz olursa e, üstüne gitmeyin, hemen bize danışabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiği konusunda hani size destek olacak, e, olacağız, yardımcı olacağız. E, ayrıca seans almak isterseniz de yine WhatsApp grubundan sanırım haberleşiriz veya bize yazabilirsiniz.
Evet, tabii. Vakit kalırsa.
Evet.
<laughs>
Keyifli sürüşler diliyorum. Ben de size eşlik etmeye çalışacağım gücüm yettiğince.
Evet, şimdi e, formatımız şöyle olacak. E, bisiklete binenler dışında e, refakatçi arkadaşlarımız da var. E, biz özellikle e, günlerin, rotaların uzunluğuna göre başlama saatlerinde de bir takım oynamalar yaptık. Küçük bir grubuz, o yüzden özel tercihleriniz olursa veya grup kararıyla beraber farklılıklar da yapabiliriz. O yüzden hani rahat bir ortam olduğunu düşünün. Bize her türlü şeyinizi paylaşabilirsiniz, ihtiyacınızı veya düşüncenizi. Yarın özellikle yedide başlıyoruz ki e, ilk e, bu Amasra'ya kadar inen kısımda otobanda gidiyor olacağız. E, bize jandarma da eşlik ediyor olacak. E, hatta ambulans da eşlik ediyor olacak. E, o sapağı açtıktan sonra da e, daha tali yola, e, yani trafiğin az olduğu bölgeye gideceğiz ki bu muhtemelen zaten biz yedi, hani ilk iki saatte o yoldan çıkmış olacağız. O yüzden biraz daha erken hem de bu sıcaktan kurtulmak için yapıyoruz onu. Bunun kırılma noktası ilk gün aslında. İlk günü açtıktan sonra ikinci gün biraz Tepki bekliyorum. Ee, araç, e, araca binip çıkmaktan, e, çünkü araç sizi tepeye de götürebilir, ihtiyacınız olabilir. Çekinmeyin. E, ben bineceğim, şimdiden söylüyorum. <laughs> Çünkü uzun bir e, dört gün bizi bekliyor. E, öncelikle refakatçi e, şeyine geri döneceğim, noktasına. Biz yedide start alacağız. Refakatçi arkadaşlarımız e, saat dokuz buçukta, e, bizden iki saat sonra dokuzda pardon, e, ayrı bir transfer aracıyla valizlerle beraber e, çıkacaklar. Onları bıraktıktan sonra da o araç aynı zamanda bizim süpürge aracımız olacak. Yani oldu ve çıkaramıyor, çıkarmak istemiyorsunuz, zorlamak istemiyorsunuz, illa bitmeniz gerekmiyor. Mutlaka sizi alıp getiriyor olacak. Yani bitirmek zorunda değilsiniz. O yüzden rahat olun. Ee, çıkarken yalnız kalan arkadaşlar e, valizlerini hazırlayıp bırakması gerekiyor ki hani e, o size yerler gösterilecek bir gruptan da paylaşılacak. İki transfer yapılırken e, o saatte toplansınlar. E, şimdi gelelim rotalara.
Notalara gelelim.
Şimdi e, yol notu e, yine grupta var, bakmışsınızdır. Kilometre kilometre aşağı yukarı nerede mola vereceğimiz, duracağımız yazıyor. E, burada göreceğiniz şu iki, e, özellikle burası gerçekten zorlu bir aşama.
Tat, tatlı diyelim.
<laughs> Biz çıkarken beraber ısınacağız zaten hep beraber. Bu sarı noktaları da toplanma noktaları. E, bu kırmızı gördüğünüz Ulus sapağından sonra yarın Ulus'ta, Ulus Belediyesi bize yine bir karşılama yapacak. Dolayısıyla orada bir molamız olacak. Ee, ve bu kırmızıya kadar biz geldikten sonra o uzun bir yokuşumuz var. Gerçekten uzun.
Şu ilk toplanma yerimizi de es geçmeyelim. Ee, çünkü buradan çıkarken çok dağılmadan çıkmaya bakalım ki en azından e, bu sapak ve sonrasındaki Ulus'a doğru genel grup sürüşü yapalım. O daha iniş ve düzlükten oluşan bir segment. Ondan sonrası için e, grupların ayrılacağını planlıyoruz.
İkinci gün, e, ha bu arada bir gün devam edelim. E, yarın vardıktan sonra e, Horma Kanyon'u ziyaret edeceğiz. E, şimdi dediğim gibi ilk gün yap, e, ilk sefer yapmanın e, dan kastım bu. E, varış saatini tam kestiremiyoruz ama tahmini olarak hani iki üç gibi varsayıyoruz. Kanyonun içerisinde çok güzel bir yürüme yolu var. üç kilometrelik. <laughs> Yürüyebilirsiniz orayı. Sonunda güzel bir e, recovery alanı bekliyor.
Ama bisikletle oraya gidiyoruz direkt değil mi?
E, bisikletleri otele bırakıyoruz.
Ha, sonra gidiyoruz.
Bizi transfer bekliyor.
Çanta hazırlayacak mıyız orası için?
Orası
Sonra otele gidiyoruz
Tabii
için ama
zaten.
mayolarınızı hazır e,
mayo terlik havlu hazırlamamız
Hayır, otele gidiyoruz.
diyelim, hemen oraya gidiyoruz. Recovery'mizi oluyoruz. E, bizi karşıladığında bir takım atıştırmalıklar var ama hani çok doyurmayın karnınızı. Gerçi bu kadar yoldan sonra bunu <laughs> söylemek biraz zor.
yani o <laughs> artık
Ondan sonra orayı ziyaret ediyoruz. Döndükten sonra da e, akşam yemeğini yiyoruz.
evet.
E, Kanyon Park burada olabilecek, yani lokasyonları da onu da e, söyleyeyim aslında. Hani bu loop'u tamamlamak artı e, hani Beklentimizi karşılayacak <clears throat> e, hani belli seviyede bir konaklamayı eşleştirmek e, ve dolayısıyla kilometre açısından da en optimum bu.
Konaklama.
Hani niye farklı yapmadınız diye sorular aslında geliyor.
Bunun biz bir de beş günlüğünü de planlamıştık, sonra vazgeçtik.
Hani yani kalacağımız yer mesela Kanyon Park'ta villalardan oluşan hoş bir yer.
<laughs>
Cide kalması çok zor bir yerdi. Hani yer bulması. Ee, işte burası çok güzel bir yer. Amasra'da çok güzel bir yerde kalıyoruz. Dolayısıyla her yerin en e, uygun ve iyi yerini seçmeye çalıştık. E, o sebeple bu parkuru oluşturabildik. E, dediğim gibi ilk gün Horma'yı ziyaret ediyoruz. Geri geliyoruz. Akşam yemeğini yiyoruz. Muhtemelen bayılıyoruz, erkenden uyuyoruz. <laughs> Ertesi gün e, yedi buçukta yola çıkıyoruz. Bu sefer e, ilk çıktıktan e, kaç aşağı yukarı işte yirmi ikinci kilometrede e, Çatak Kanyon. Bu da seyir tera- terası, bu da şurada. Seyir terası diye çok güzel bir yer. Bunların hepsine gittik. Bisiklete binmedik ama bunlara gittik, ziyaret ettik. Çok güzel bir yer. Orayı ziyaret ediyoruz. Ondan sonra da Küre Dağları'nı aşıyoruz. Zaten bu Küre Dağları'nı e, şeyi açtıktan sonra e, Cide'ye, Karadeniz'e çok güzel bir yokuş var. E, iniyoruz.
Evet, Cide'nin inişi çok güzel bu arada. Yani Cide şehrine, o kasabaya iniş hem çok yeşilliklerin arasında hem de hani yol bakımından da güzel bir yol.
Asfalt değil ama.
Ee, direkt Cide'de en son toplanıyoruz.
Evet. E, orada da hemen aslında transfer bizi bekliyor ve bizi Karadeniz plajına götürüyor.
Uygulama oteli.
E, orada da denize giriyoruz ve böyle bir e, geç öğleden sonra yemeği gibi hem plajda hem şeyde orada yemek yiyoruz. Ondan sonra da otele tekrar transfer oluyoruz. E, yani Cide aslında bütün halk plajı ama orada meşhur bir koy var. Biz oraya gidiyor oluyoruz.
on üç kilometre ötede bir koy var.
Tabii.
Oraya transfer oluyoruz.
Ee, üçüncü gün zaten bu geçtikten sonra bunlar çerez gelecek muhtemelen. <laughs> Üçüncü gün e, yetmiş bir kilometre Karadeniz sahilinden e, Amasra'ya varıyoruz.
Heh.
E, Amasra'da e, bizi turistik bir tur bekliyor olacak. E, ondan sonra orada oranın meşhur bir e, balıkçısında e, kaç yılıydı? Türk Mustafa amcanın yeri e, Türkiye'nin de en iyi restoranı seçilmiş değil mi?
Mustafa amcanın yeri.
Öyle bir şey de var. Orada yemek yiyoruz akşamleyin. E, son günde tekrardan buraya geliyoruz. Programımız bu şekilde.
Evet.